Sevilmeyen Kız yedinci bölüm. İyi seyirler. Kardeşim ya. Of çok canım sıkılıyor. Gel senle yukarıya çıkalım. Tamam Yağmur. Abla. Efendim çocuk. Efendim Yağmur'la Mehmet, ne oldu? Ya abla bizim canımız çok sıkılıyor. Beraber oyun oynayalım mı? Üzgünüm Mehmet'le Yağmur. Şampiyona dersime çalışmam lazım. Üf, tamam abla peki. Anne anne. Ne oldu çocuklar? Şu pis kıza bir bakalım mı? Tamam çocuklar bakın. Pis kız, ne yapıyorsun? Ne yapayım? Oturuyordum burada. Beni de bu soğukta balkonda bıraktınız. Ah, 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 iyi oldu sana. Ah, değil mi Mehmet? Evet. Ah, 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 ay çok komik. <laughs> Böyle üzülsen burada hem hava da öyle bir soğuk ki. Biz şimdi gidiyoruz. Sen burada tek başına kal. Anne ya bizim canımız çok sıkılıyor. Çocuklar ne yapabiliriz? Ya anne biraz telefon bakalım bari. Ya çocuklar ne telefonu? Of. Kardeşim ya. <coughs> Of ya of ya. Neyse Barbie evimizde oynayalım mı? Tamam hadi gide oynayalım. Ben erkeği konuşturacağım. Ben de şeyi kızı. Hadi oynayalım. Ay şu pis kıza bir bak bakayım ben. Hey pis kız, ne yapıyorsun burada sen? Hiçbir şey, oturuyordum. Ağla da gör gününü. Ha.
Canım yani bu kadar fazla olmadı mı? Ya hayatım ya, ne kadar pis çocuğa bu kadar fazla olmadı mı denir mi? Dedi. <coughs> Ama yazık yani çocuğa, bu soğuklarda balkonda bırakıyoruz. Ya Allah Allah canım ya. Oh, piyano dersim bitti. Bakayım şu kardeşlerim ne yapıyor. Kardeş, kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Hiç abla, oyun oynadık. Oyun oynuyoruz. Tamam. İsterseniz e, isterseniz birlikte oyun oynayabiliriz. Benim piyano dersim bitti. Tamam abla, oyun oynayalım. Hadi bakalım bunlarla oyun oynayalım o zaman. Ben Yıldız. Ben Ahtapot. Tamam, hadi oynayalım. Of ya. Bana çok kötü davranıyorlar. <laughs> Bana çok kötü davranıyorlar. Hmm, bak bak onun, onun sesi geliyor. Aynen canım, gel şuna bir bakalım biz. Hey pis kız, ne yapıyorsun? Hiç, oturuyordum. <laughs> Bak pis kız, sakın bizim yanımıza gelme. Biz çok sinirlendik. Yok yok. Beni hiç evinde kabul etmiyorlar. Çok üzüldüm. Hadi bakalım. Bu kadar oyun yeter çocuk kardeşlerimiz. İsterseniz saklambaç oynayalım. E, iyi tamam peki. Kim ebe? Ebe değilim. Ebe değilim. Hadi bakalım ben ebeyim. Bir, iki, hadi hadi sayalım hadi. Ay buraya. Tamam. Hadi buraya. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Saklanmayan ebe. Bakalım nerede? Aa Mehmet, buldum seni, buldum Mehmetciğim, buldum. Buldum seni. Sobe. Hadi gel ya, burada bulalım. <laughs> Sobe. Aa. Ama bu oyun çok sıkıcı.
Hmm, kardeşlerim ne yapalım? Bilmiyoruz. Anneme diyelim de belki Aqua Park'a gidebiliriz. Anne, baba, bizim canımız çok Aqua Park'a gitmek istiyor. Ay canım, gerçekten ben de çok terledim. Hava da çok sık sıcak.
Aa, hava aslında soğuktu ya. Gerek var mı ki gitmeye?
Bilmiyorum.
Anne gidelim, ne soğuğu işte, hava çok güzel, gayet de güzel.
Evet.
İyi peki tamam.
Hadi. Yes. Televizyon kapat.
Bakın kızı, şu pis kıza diyorsunuz ya hava sıcak diye. Şimdi de kendi hava soğuk diyorsunuz ona.
Evet.
Şimdi de kendiniz hava sıcak diyorsunuz. Neyse tamam ya, hava o kadar da abartılacak kadar soğuk değil. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Dur ilk önce şu pis kızı bir uyaralım.
Mayolarımızı alalım. Çocukların mayosunu alayım ben.
Tamam al. Biz de şu pis kızı uyaralım. Hey pis kız. Bakın. Bak şimdi biz hepimiz Aqua Park'a gidiyoruz. Tamam mı? Sen de burada evde tek kalacaksın. Ha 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 ha. Sana yiyecek de vermeyeceğiz, bir şey de vermeyeceğiz. Ha. <laughs> Hayır hayır, beni burada bırakmayın. Beni de anneme götürün ne olur. Hayır, annene götürmeyeceğiz seni. Tamam.
Hadi ben çocukların mayosunu alayım o zaman.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar özür dileriz. Şimdi bizim hemen bir tane çanta almamız gerekiyor şuradan. Ve oyuna sonra devam edeceğiz. Çantamızı alalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, çanta almayı unutmuşuz.
Çantalar şurada. Bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi çantamızı alalım ve oyuna devam ediyoruz.
Tamam. Ben şimdi çocukların mayosunu alayım. Hadi gidebiliriz. Görüşürüz pis kız. Görüşürüz. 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 Hadi bakalım. Gidelim artık.
Hadi gidelim. Aa abla tokamı ver. Ay özür dilerim kardeşim. Hadi bakalım. <laughs> Güneş kremi de getirdim yanına. Yanımıza güneş kremi de süreceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Çocuklar hadi siz mayolarınızı giyinin. Çantada bakın. Şu güneş kremini bir çıkartalım. Anne anne. Tokamı çıkarmama gerek var mı?
Evet kızım, çıkart tokanı. Hadi biz de giyelim mayolarımızı. Canım şurada mayolar var, hemen alalım mı?
Alalım. Çocuklar güneş kremi süreceğim birazdan size.
Tamam.
Tamam. Ay canım ya, ben şunu almak istiyorum.
Tamam al canım.
Merhaba, bu kaç para? yedi yüz elli beş lira. Oo çok pahalıymış. Buyurun. Teşekkür ederim. Ben giyindim.
O zaman canım şu kıyafetini de ne yapalım biliyor musun? Poşete koyalım. Poşet alıp. Şimdi ben de hemen mayo alacağım.
Anne ben bu mayoyu çok beğendim. Merhaba, bu kaç para? Oo, o iki bin beş lira. Ay üç yüz lira. Oo bayağı pahalıymış. Buyurun. Ben de giyindim.
Tamam kızım, sen şimdi kıyafetini bu babanın poşetine koyalım. Şundan şunu alalım. Tamam, şimdi bunu böyle koy. Şimdi ben de alacağım. Ne alsam?
Merhaba.
Ay.
E, şeylerimiz, e, havlularımız çok e, yani ucuzdur. Havlularımız.
O zaman ben şöyle havluyu şundan alayım. Şöyle. Heh, tamam. Tamam, hadi gelin gidelim. Arkadaşlar özür dileriz. Kıyafetimizi giydiriyoruz ve oyuna devam ediyoruz.
Tamam çocuklar, şimdi hepinize güneş kremi süreceğim. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam kızım. Tamam. Kendime de süreyim. Tamam. Şimdi denize, şimdi havuza girebiliriz. Girmedi. Aa, burası hamam. Neyse hadi gelin.
Hadi gelin yüzelim.
Aa anne burada. <laughs>
Tamam çocuklar, siz burada yüzün. Biz de normal havuzda yüzeceğiz, tamam mı? Biz sizi alırız sonra.
Hayır anne, hayır, biz de sizinle geleceğiz.
Hayır kızım, siz burada durun. Diğer havuzlar çok derin, boğulabilirsiniz. Burada bakın. Ee, burada siz durun. Biz zaten bu katta yüzeceğiz, tamam mı? Geliriz size.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi gidelim. Gel canım. Tamam, geliyorum. Hadi gel canım, gidelim. Biz de buraya girelim madem.
Hadi. Hadi bakalım. Aa, burada çocuklar için simit de varmış. Hadi kayalım. Tamam. Aa, ha, ha. Hadi gelin. Biraz daha gidelim. Ho anne ne kadar güzel. Evet. Aa merhaba, senin adın ne? Benim adım Meryem. Sizin adınız ne? Benim adım Mehmet. Bu da kardeşim Yağmur. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum. <laughs> Tamam hadi beraber yüzelim. Uy, benim karnım çok acıktı ya. Benim, <laughs> benim de acıktı. İyi de ben acıkmadım. Tamam. Anne, anne. Ne oldu çocuklar? Bizim karnımız çok acıktı. E, iyi tamam hadi. Yemek.
Tamam. Hadi bakalım. Ne yiyeceksiniz? Anne. Ben lavaş istiyorum. Lavaş mı? Evet. Merhaba, biz lavaş alabilir miyiz? Tabii ki de. Arasına zeytin, peynir. Bir tek zeytin, bir tek peynir olsun anne. Tamam hadi. Tek peynir olsun dedi. E, iyi tamam hadi alın. Anne ben de lavaş. E, iyi tamam hadi. Ben, ben de bir tek şey peynir. Tamam. Hadi. Aa! Merhaba. üç yüz elli lira. Tamam hadi. Vereyim. Tamam. Annemiz. Oo ne kadar eğlenceli. Evet. Tamam. Çocuklar hadi üst kata gidiyoruz. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gelin. Çocuklar siz burada yüzün, biz aquaparkta kayacağız. Tamam anne. Tamam hadi. Mehmet, Mehmet. Hadi gel annemle de sürpriz yapalım. Tamam ben yeşilden, sen sarıdan. Aa çocuklar siz nereden çıktınız? Anne dondurma yiyelim, ondan sonra da diğer havuza gidelim. Tamam çocuklar. Bence ilk diğer havuza gidelim, sonra dondurma yiyelim. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Aa.
Aa! Tamam. Anne hadi. İyi, iyi tamam hadi dondurma. Merhaba. Ben bir tane kakaolu dondurma ve çilekli. Ama kakaoluyu daha çok sevdiğim için kakaoluyu üste koy. Bir de e, şunlardan. Ben de ben de kardeşim gibi kakaolu ve çilekli. Tamam kardeşim gibi ben de kakaolu üstte oluyorum. Bir de şundan. Tamam hadi. Biz dondurma yemeyeceğiz. Tamam hadi. Anne bir. Tamam. Hemen hazırlayayım. Ay şunu da ben yiyeyim. Şunu da ben yiyeyim ya. <laughs> Anne ben üç top alacağım. Kakao. Ya. Dört top alacağım. Tamam hadi dört top almanı izin veriyorum. Yanına meyve. Alın. Teşekkürler. Teşekkürler. Ay <laughs> beni de burada bıraktılar ya. Of ya. Ben annemin yanına gitmek istiyorum. <laughs>
Gideyim de biraz şu çocukların oyuncaklarıyla oynayayım. Ama ay, bu evde kamera takılıydı. Beni gözetliyor. Aa, ama ben şimdi oynarsam beni o kameralar görecek. Neyse gideyim oynayayım. Yapacak bir şey yok. Canım çok sıkıldı. Mecbur oynamak zorundayım.
Ay ne güzel de oyuncakları var böyle. Keşke benim de olsa. <laughs> Benim hiç öyle oyuncaklarım olmadı ama. Neyse ben şimdi önüme bakayım ve bunlarla oynayayım. Çok güzel oyuncaklar. Barbie evi benim en sevdiğim şey ama kimse bana böyle bir oyuncak almadı. Heh, oynayayım en iyisi.
Tamam. Şimdi bir daha Aqua Park'ta gidelim mi? Tamam hadi gidelim. <laughs> Çocuklar ama şimdi bizi kandırmayın. Tamam tamam siz gidin de.
Oo, çok eğlenceliydi kaymak. Neyse hadi biraz daha oynayalım.
Mehmet.
Buradaki içecekleri içelim mi? Olur Yağmur. Of çok lezzetli. Bizim için doldurmuşlar bunları galiba. Ay biraz gözümü yaşarttı. Bu nasıl bir içecek? <laughs> Neyse. <laughs> Hadi neyse devam edelim.
Hadi hadi gel.
Biz yüzelim hadi. Hadi biz yüzmeye devam edelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomun da <laughs> sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Görüşürüz.